Arkadaşlar öncelikle Songül Yemin dizisine devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki Yemin dizisi yeni sezona devam etmeli mi? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerde yaşanan kötü olaylardan sonra yeni bölümlerde Kemal ve Masal arasında neler yaşanacak? Feride'nin Ümit ile evlenmesini istemeyen Emir ise yeni bölümlerde neler yapmaya başlayacak? Ve Hikmet Bey'in bıraktığı mirası beğenmeyen Songül'ün yeni bölümlerde nasıl planları olacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kumru da Songül de artık Yemin dizisine veda etsin ve Yemin dizisi yeni sezona devam etsin diyenler videomuzu beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde ve sezon finaline doğru Masal'ı kurtaran Kemal kendisi de uzun bir süre hastanede kaldıktan sonra yeniden Yemin dizisine dönecek ve Kemal'in yeniden Yemin dizisine dönmesiyle beraber Kemal, Narin ve Masal'la ilgili güzel bölümler bizleri bekliyor olacaktır. Ve Feride'nin Ümit ile evlenmesini istemeyen Emir ise yeni bölümlerde Emir, Ümit'in tüm kötü planlarını ortaya çıkaracak. Ve yaşanan bu olaylarla beraber yeni bölümlerde hem Ümit hem de Songül Yemin dizisine veda edecektir arkadaşlar. Siz de bunlarla beraber Kumru'nun da Yemin dizisine veda etmesini istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.